Merhaba arkadaşlar. Bugün Nur ablayla birlikte size ne göstereceğiz? Bunlar ne acaba? Biliyor musunuz?
Bence biliyorlardır Chelsea. Bunlar kinetik kum arkadaşlar. Rengarenk kinetik kum aldık. Onları sizinle birlikte açıp başka başka şekiller yapmak istiyoruz. Sizler de bizim oyunumuza katılmak ister misiniz? Ama öncesinde kanalımıza abone olun lütfen. Hadi Chelsea'cim açmaya başlayalım tatlım.
Evet, ilk başta şu sarı rengini açayım. Şöyle diğer kutuları kenara çekeyim ki sizler iyice görün. Bakın içinden açık krem rengi bir kinetik kum çıktı. Evet, şimdi size şekil yapayım mı? Bakın arkadaşlar, elime hiç yapışmıyor. Bakın elim hiç kirlenmedi. Bakın çok akışkan bir kum. Şöyle havaya kaldırıp bırakınca elimizden dökülüyor direkt. Size şöyle kedi şekli yapmamı ister misiniz?
Evet evet Chelsea, hadi yap göster bakalım bize.
Hemen gösteriyorum. Bakın kumumuzu alıp şeklimizin üstüne yerleştirip iyice yayıp düzleştiriyoruz ve ters çevirip şöyle masaya vurduğumuz zaman kedi şekli çıkıyor. Ben sizler için iki tane daha yapmıştım. Bakın çok güzel oluyor arkadaşlar.
Ben çok beğendim Chelsea'cim. Ne kadar güzel kediler. Bak bak ses de çıkarıyorlarmış.
Bütün kumumuzla yapayım. Sizler de kanalımıza abone olun bu arada. Şöyle kenara çekeyim. Evet. Yine bir tane kedi çıktı.
Chelsea, Chelsea hadi başka renklerle de yap tatlım.
Bence hepsini bitirelim. Arkadaşlar kaç tane kedinin çıktığını görsünler kumumuzdan.
Tamam o zaman sonra da sayalım bakalım.
Evet bakın beş tane kedi oluştu. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Şimdi diğer renkleri sizlere göstermek istiyorum. Hemen bunu toplayıp diğer rengimize geçiyorum.
Acaba hangi renge geçeceğiz arkadaşlar, tahmin edin bakalım. Chelsea, Chelsea şimdi hangi renkle devam edeceğiz?
Hadi sürpriz olsun arkadaşlar. Mavi kapaklı kutuyu açıyorum. Acaba hangi renk çıkacak içinden?
Aa! Kahverengi çıktı. Ben de mavi çıkmasını bekliyordum.
Hayır, kahverengi çıkacaktı zaten. Bakın arkadaşlar, bu da diğeri gibi akışkan. Bakın. Çok beğenerek oynuyorum. Her gün oynuyorum.
Hmm.
Bakın şöyle bir ev yapacağız şimdi. Kumu evimin üstüne yerleştiriyorum iyice. Şimdi çevirip evimi oluşturmaya geçebilirim. Evet.
Aa Chelsea, onun o tarafı neden mavi olmuş?
Bakar mısınız? Herhalde mavi kum bulaşmış.
Hı, tamam Chelsea'cim. Aa, arkadaşlar gelin gelin yakından görün bu evleri.
Bakın evlerimiz ne kadar güzel görünüyor.
Bu benim evim, diğeri de Chelsea'nin evi olsun. Chelsea bayıldım bu evlere ya.
Bakın hemen de bozabiliyoruz. Şöyle bozduk.
Hmm.
Bakın elim tertemiz. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hiçbir şey kalmıyor. Hemen kutumuza koyup diğer rengimize geçebilirim.
Şimdi sıra kahverengi kapaklı kutuyu açmada. Bakın içinden mavi kum çıktı. Evet, mavi kumla ne yapacağız acaba? Bu şeklimizi bilen var mı arkadaşlar? Hadi oluşturalım da hep birlikte görelim. Nasıl bir şekil çıkacak?
Hadi Chelsea yap bakalım, heyecanla seni bekliyoruz. Bu arada lütfen arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımızı da beğenmeyi unutmayın. Sizler beğendikçe bizler böyle videoları daha çok çekiyor olacağız.
Bakın acaba bu şekil ne şekli? Hangi hayvan? Bilen yazabilir mi arkadaşlar? Ben söylemeyeceğim size. Size şimdi bir tane de gölet oluşturayım mı? Mavi görünce hemen göl geldi aklıma.
Oluştur oluştur Chelsea'cim.
Bakın şöyle yuvarlak bir göl. Bunun içinde balık tutabilirsiniz.
Oo, doğru söylüyorsun. Balık sever misiniz arkadaşlar?
Ben çok severim arkadaşlar.
Ben de ben de. Çok sağlıklı.
Bir dahakine balığa gidelim birlikte. Sizler de bizi izlemeyi unutmayın.
Olur. Evet arkadaşlar, lütfen kanalımıza abone olup diğer videolarımıza da bakın lütfen. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.